Akciğer kanserinde bu kapalı ve açık yapılan ameliyatların hastaya kazandırdıkları avantajları nelerdir?
Evet. Evet. Şimdi e, kapalı ameliyat e, görünüm olarak bir kere kozmetik olarak inanılmaz güzel bir şey. Yani daha öncelerden meme başımızın altından sağ veya sol taraftan e, kürek kemiğimizin arkasına kadar uzun bir kesi, on beş santim belki daha bazen büyük daha şey. Böyle bir açık cerrahiden ondan sonra kapalı cerrahi, üç tane porttan delikten giriyorsunuz birkaç santim ve oradan ameliyat yapıp çıkıyorsunuz. Tabii ki bunun ilk önce tekniğini kapmak gerçekten çok daha zor. Ondan sonra e, ve iyi bir tek tekniği iyi uygulamazsan hasta açısından çok sıkıntı olabilir. Ama alıştıktan sonra ülkemizde gerçekten bunu yapan çok büyük değerli hekimlerimiz var, hocalarımız var. Yani e, çok daha hasta açısından daha az ağrı. Örneğin birinci günde hastayı mobilize ediyorsun, üçüncü günde taburcu ediyorsun.
Hmm, gibi.
Evet.
Evet.
Ekonomik olarak her konuda mükemmel yani.
Peki.
Ama e, direkt açık başlaman gerektiği vakalar olabilir. Yani yanlış anlaşılmasın. Her vaka kapalı yapılmaz.
Hı hı.
O kişiye göre ama açık kapalı şansı varsa gerçekten muhteşem bir tercih.